Evet, biz de bahçede kahvaltımızı kurduk. Şöyle pekmez de koyduk. Bugün cumartesi. Anca bu şekilde kahvaltı. Havadan mis gibi. Bize afiyet olsun. Arkadaşlar ben de bir kahve yaptım kendime. Şöyle bir frappe.
Bir ses de çıkarmadan nasıl bir anda bakıp vurabiliyor?
Onu da şimdi dökeyim. Burada da bu akşam yemekte kanat çıkardım dondurucudan.
Ha bende olsa ben nasıl oynarım?
Onlar da biraz açılsın. Ondan sonra soslayacağım. Akşamda kanat, bir de şu köfteden. Geçen size göstermiştim ben dana kuzu köfte olanı. Bu sefer de bu en iyisinden. Dana kuru köfte diye geçiyor. Bir tane bulduk. Onu da akşama pişireceğiz.
Bilmiyorum.
Dediğim gibi bir tanesi de mikrodalganın içine koymuştum. Şöyle. Zaten bunu videosu vardı. Frappe. Ben de şimdi frappemi içeceğim.
Kemal seninki ne kadar kaliteli ya.
En güzel kısmı içeride kaldı ya. Köpük.
Helal. Ücretsiz.
Olsun, onu da sonra dökerim. Şöyle kalsa bir şey olmaz. Evet, ben de bahçeye geldim şimdi. Kahvemi de aldım. Şu şekilde. Ne oldu oğlum? Oğlumu da göstereyim. Burada. Şöyle şey aldım ben. Çiçeklerimi değiştireceğim, saksıları. Çünkü benim saksımı küçük kaldı çiçek. Şöyle bir tane bitki toprağımış. Onur Market'ten aldım. Dün ilk defa çıktım yani bir 35 gün sonra. İlk defa dışarı çıktım. Şeyden aldım ben bunu, Onur Market'ten. 3 litresi 1.95 sanırım, indirimdeydi. Şöyle çiçekler içinde oluyor. Şöyle bir tane saksı aldım Teddy'den. Şunu çok hoşuma gitti şu kesim şeklinde. Bir tane beyaz aldım. Bunun boyutu da ne kadardı? Bir saniye şöyle bir tutayım. Görünüyor mu? Şu şekilde. Boyutu 22 ile 19 boyu yukarı doğru. Genişliği de 22.
4 kilo kadar, 4-800 mililitre diyor. Yani gayet iyi. Çünkü bu biraz daha küçüktü ama değiştirmem lazım dediğim gibi bitkimi. Bu da başka bir videoda sadece saksı çiçekler için değişim toprağı nasıl yapılıyor. Ben şurada bırakacağım şimdi. 2 tane aldım. Bir tane daha var. Bir tane daha çiçek var. Onu da çiçek diyorum da bitki aslında. Onu da değiştirdikten sonra bayağı bir geç kaldım. Normalde bir ay önce yapacaktım. Ama geç kaldık. Oğlum ne yapıyorsun orada? Bir de bahçeyi temizlediler. Bizim burada bahçıvanlar, sitenin bahçıvanı. Toparlamamız lazım. Ne arıyorsun oğlum orada? Şu şekilde bahçemi biraz göstereyim size. Bu da üzüm. Daha kesilmedi ama kesmemiz gerekiyordu. Kuru olan yerleri kesecektik. Kaldı böyle. Onu da yapacağız. Zaten 2 gündür evdeyiz. Biraz bahçede bak göstereyim size. Şurada bak, üzümün çubuklardan artık yeşillik çıkmış. Yaprakları çıkmış yani. Şöyle yukarı doğru göstereyim. İkinci kata kadar uzadı. Biraz siteye dolaşalım dedik. Kimse yokken. Tam saat 7 oldu. Burası da alt ve üst daireler. Burası bahçe katı. Üstteki sadece deniz görüyor. Biz de yan tarafta yürüyoruz. Bu tarafta artık deniz görüyor. Ördekler sesi geliyor. Burası otopark. Nerede dedin sen aşkım? Orada alt tarafa mı? Giriş var.
Evet.
O alt otopark için.
Bunda alt üst otopark.
Ama nereden giriliyor?
Giriş oradan girecek yan taraf.
Şu yan tarafta değil mi? Psiu. Burada varmış bir tane altın kız. Şu şekilde duruyorlar. Bunlar. Burası da karşıda deniz. Bir tane de gemi görünüyor.
Evet, şöyle yapmış duvarına çiçekler. Buna komple mosmor oluyor burada. Çiçekleri açınca güneşte şöyle tahtadan kaplayanlar da var. Şu şekilde. Çok güzel duruyor burada. Şurası da spor yapmak için şeyler koyulmuş. Burada ne olmuş böyle ya? Çökmüş mü?
Çökmüş onu bu tarafa almış.
Nasıl?
Bu tarafa gönleme almışlar kazmışlar.
Normalde buraya kadardı değil mi?
İşte oraya kadar normalde de çekmişler, patlıyor ya duvar.
Bak çatlamış da oraya. Evet, burada kayıyor çünkü. Evet, şu şekilde. Burası toprak dolduracaklar sanırım. Şurası. Burası da basket sahası. İnsanlar burada da skele yapmış ha böyle. Evini büyütmeye çalışıyorlar.
Parçalanmıyor da şeye mi denk geldik, köküne mi?
Hı?
Oh!
Bir çekeyim bakayım eşim.
Yarılmıyor ya. Köküne mi geldik? Nereye geldi bilmiyorum.
Oo, sen bayağı hazırlıyorsun ha. Şurasını da parçalamış. Bunları hepsini mi yakacaksın?
Yapacağız da bunları zaten parçaladım. Balta
Işığı da kurduk şurada.
da sakat.
Ağaca. Daha kömürleri de koyacağız. Kömürleri koydun mu sen içine?
He?
Koydun mu kalan kömürler?
Kömür koymadım ki.
Aa! Bu direkt sadece yaktın odun mu? Ne, onlar da zaten kömüre dönüşecek.
Kömür yarın balık yaparsak.
Ha evet, onu da kullanırız.
İşte kömürü oraya harcayalım. Çıkamıyoruz dışarıya.
Evet, 2 gün.
Şimdi biraz
2 gün evde.
meşe odunundan kömür.
Hadi ben alışım artık. Ama eşim 2 gün sıkıntıdan patlıyor ama yapacak bir şey yok. <laughs>
Bugün de meşe odunundan kömür yapacağız.
Evet. 2 de odun varmış ha.
Neyse bu kadar yeter.
Dışarıda gidemiyoruz. Marketler de kapalı. Yani alacaktık kömür de. Artık kaldı böyle. Olsun.
Salatamı da yaptım. Bu akşam lahana havuçlu salata var.
Benim sıvı yere aldım.
İçinde elma sirkesi, yağ ve tuz var.
O ne?
Yani biz Bulgaristan'da bu şekilde yiyoruz. Ben bunu 100 kere söylüyorum ama. Bu akşam mangal var.
Hani ben hala sevmiyorum.
Şu şekilde.
Hadi bakıyorum.
Şimdi açacağım. Onları götüreceğim. Eşimi dizecek şeyde.
Tamam abi geliyorum.
Bunun içinde ben kendim sosladım. Biber salçası, tuz ve sarımsak ezdim.
Ben alamıyorum abi.
Sarımsak da var içinde.
Sen aldım bir tane silah. Sopa aldım lan, sopa nerede?
Bir de birazcık yağ döktüm. Şimdi ben bunlara eşime götüreyim. Giderken de böyle.
Hani sniper alsam mı?
Bir tarafta da Survivor izliyor. Şu anda reklama girdi. Çok hızlımış ateş ama ya.
Sırf şeyde
Bayağı sıcak burada durumlu.
sıcak çünkü şeyden yaptık ya, kömür kullanmadık. Meşe odunundan yaptık. Ondan
Evet. Köfteleri yanmasın oradan.
köfteleri çevireceğiz de çok sıcak.
Ama sıcak. Sen birinci kanatları mı alacaksın? Bunlar pişmiştir artık.
Aa, ya. Onlar pişti zaten, almak lazım abi.
Al al. Bence. Oo, bayağı bir şeymiş. Oo.
<gasps> Yanıyor.
Yanıyor ama sıcaktan böyle.
Oh, elim yanıyor vallahi.
Kanka aynı tedavi ediyor.
Evet, bayağı yandı.
Köfteler de yandı burada kesin.
Ne?
İyi, burada ateş hafif.
Yok. Aa evet.
O yüzden onu köfteleri koydum ya buraya.
Hı hı.
Bak burada hiç sıkıntı yok. Burada hafif ateş. İşte şunları çevirelim. Artık ellerim.
Köfteleri en son çıkarırsın da kanatlar yanmasın.
Evet, kanatları çıkartıyorum şimdi.
Ay.
Kanatları artık alıyorum.
Kızım ne yapıyorsun burada?
Tut ışığı.
Hı? Ha? Kızım oturmuşsun benim sandalyema. Aşkım.
Ha.
Ayakkabımı giydim.
Aşkım senin çatalın varmış zaten.
Bende var.
Bak olmazsa şenlik var hadi.
Seninkini al, maşayı da kapat. Bana bırakın orada, ben yerim sonra.
Ne bileyim.
Sen niye?
Ben daha hala acıkmadım.
Sana vereceğiz en sana.
Bir tabak salata yedim. Sen kemiğini ye, ona ver. O bekliyor senin. Kemiklerini verdi.
Tamam. Al. Ya.
Kenara.
Bugün bütün kemikler sana.
Hı?
Bir yerde ortadan ısırdım, her şey çıktı.
Rüzgar ekmek. Şuraya koyayım.
Ekmeği nereden aldın? Ne ara aldın?
Uy.
<laughs> Gidiyordu, pişiyordu, az kaldı. Aşkım.
Bak abi iki tanesini çıkardım. Bak hepsini hepsi. Bir tane ortadan çıkardım, yanında yanından çıkardım. Hayır hayır yemedi ya.
Yemedin mi?
Hayır.